Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça pratik bir poğaça tarifi vereceğim. O kadar pratik ki çat kapı gelen misafiriniz olursa yanında sohbet ederken hemen yapabileceğiniz bir poğaça. 3-2-1 poğaça. Gerekli olan malzemelerimiz 3 paket kabartma tozu, 2 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, aldığı kadar un. Yapılışına geçelim. Öncelikle 2 su bardağı yoğurdumuzu, 1 su bardağı sıvı yağımızı, 3 paket kabartma tozumuzu, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuzumuz. Bunları karıştırıyoruz. Öncelikle sıvıları karıştıralım ki homojen bir hale getirelim. Evet. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda hamurumu yoğurdum. Yaklaşık 4 su bardağı un aldı. Şimdi küçük parçalar alıyoruz. Elimizde yuvarlayıp ortasını açıyoruz. İçerisine ben rendelenmiş kaşar koyuyorum. İsterseniz siz sade de yapabilirsiniz. Kapatıyorum. Tekrar yuvarlayıp galeta ununa buluyorum. Üzerine yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ben birazını size göstermek amaçlı yumurta sarısına da bulayacağım. Kaşarımızı koyuyoruz.
Galeta ununa buluyoruz. Hamurum bitene kadar devam ediyorum. Bir kısmını galeta ununa bulamayacağım. Üzerine yumurta sarısı süreceğim. 4 tanesine de yumurta sarısı sürüyorum. İsterseniz yumurta sarısı sürdüklerimizin üzerine çörek otu, susam da atabilirsiniz. Ben sade bırakacağım. 180 derecede önceden ısıtılmış turbo ayarda 20 dakika pişiriyoruz. Kontrol etmeyi unutmuyoruz. Puf puf kabaran 3-2-1 poğaçalarım hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimi açmayı unutmayın.